Ve doğal tohumlarım biraz zor. Böyle kabaklar, yeşil kabak bu. Onları bugün dün kopardım ve zor ayrılıyor. Hatta keserle kesmek zorunda kaldım. Öyle. Ve böyle kabaklarımı da her sene kendi ektiğim kabakların tohumlarını alıyorum. Sonra gölgede kurutuyorum. Kuruttuktan sonra onları cam kavanozlara saklıyorum. Evet, biraz kabak sert, beni uğraştırdı bayağı. Bakalım inat kimdeymiş. İnat bende. Evet. Tohumlar burada, kabaklar. Böyle kabaklar. Tohumları topluyorum. Bunları da bahçeye atıyorum olduğu gibi kabakları. Seneye bana gübre olacak. Böyle üç tane kabak ekiyorsunuz. Bu üç tane kabak size üç dört ay boyunca en az bir on kilo kabak veriyor. Bu üç tane tohum. Kabak bereketli ve biraz su isteyen bir sebzedir. Bu sene çok kabak ürettim. beş Haziran'dan beri kabak topluyorum sevgili arkadaşlar bahçemde. Ee, ilk etapta bunları. Hatta bir de mesela bu da var. Tam yeşil kabak. Onu da tohumlarını alacağım biraz sonra. Sevgiyle kalın.